Pluto animesindeki Atom karakterinin aslında animelerin günümüze kadar gelmesindeki en önemli animelerden biri olan bir animenin ana karakteri olduğunu biliyor muydunuz? Evet, Atom'un kendisi aslında Osamu Tezuka'nın bin dokuz yüz altmışlarda yarattığı efsanevi kahraman Astro Boy'un ta kendisi. Naoki Urasawa Pluto'yu yazarken Tezuka'nın Astro Boy evrenine duyduğu hayranlığı göstermek istedi. Çünkü Tezuka manganın tanrısı olarak kabul ediliyor. Onun efsanevi karakterini yeniden yorumlamak doğrudan ona bir selam çakmak demekti. Bu nedenle Atom gibi daha birçok karakteri doğrudan Astro Boy'dan alıyor. Tek olarak karakterleri de almıyor. Pluto animesinin hikayesi bile Astro Boy'un farklı bir yorumu. Esinlendiği hikaye ise Astro Boy'un en ünlü hikayelerden biri olan dünyanın en güçlü robotu kısmı. Naoki Urasawa tarafından karanlık ve daha olgun bir şekilde yeniden yorumlanmış hali. Yani Pluto'daki küçük Atom aslında anime tarihinin en eski ve en ikonik kahramanlarından birine gönderme. Eğer bunlar dışında Pluto hakkında daha detaylı bir bilgi isterseniz kanalımdaki videoya bakabilirsiniz.